Technopat'tan herkese merhaba, ben Recep Baltaş. Bugün ofisteki herkese teker teker evde ve iş yerinde hangi ekran kartını neden tercih ettiklerini soracağız. Doğrudan ben montajların yapıldığı stüdyomuza geldim ve arkadaşlara sormaya başlamak istiyorum. İsterseniz test editörümüz Umut ile başlayalım. Umut Bey, öncelikle... <laughs> Umut Bey, A M D mi Nvidia mı?
Nvidia.
Neden Nvidia?
Çünkü D L S S.
Peki ofiste hangi ekran kartını kullanıyorsunuz? Evde hangi ekran kartını kullanıyorsunuz?
E, ofiste de üç bin altmış Ti kullanıyorum, evde de üç bin altmış Ti kullanıyorum.
Yanlışım yoksa üç bin altmışı hatta yakın zamanda satın aldınız.
Evet, yakın zamanda satın aldım.
Süper. Umut'un tercihi Nvidia. Hanesine bir tane yazabiliriz Nvidia'nın. Devam edelim. Video editörümüz Mehmet Ali Bey. <laughs> Video editörü title'ını beğenmiyor Mehmet Ali Bey. Video prodüksiyon sorumlumuz olarak düzeltiyorum arkadaşlar. Mehmet Ali Bey, bu mikrofonu da kullanmayı bir türlü öğrenemedim. Sürekli yaka mikrofonu kullandığımdan dolayı. Mehmet Ali Bey, öncelikle A M D mi Nvidia mı?
Ee, Nvidia tabii ki Nvidia.
Şunu sorayım. Ofiste hangi ekran kartını neden kullanıyorsunuz?
Ee, şimdi ofiste Hackintosh bir sistem kullanıyorum.
R X altı bin altı yüz X T sekiz gigabayt sürüm var. Mecburen A M D kullandığını söylüyor Hackintosh'tan dolayı, ama kullanabilmek istediği ekran kartı, kullanmak istediği ekran kartı Nvidia. Hoş gerçi aslında sen kullanmak istesen Mac kullanmak istersin diye düşünüyorum.
Tabii tabii artık aynen. Bu saatten sonra kullanmak istesem Hackintosh'u tamamen bir kenara bırakırım. İş için söylüyorum. Hackintosh'u bir kenara bırakırım. Yeni M e, chipsetli Mac kullanmak isterim.
Evet. ARM mimarisini
Buradan da e, şey müdürlüğe duyurulur.
<laughs> not alındı. Not alındı. Evet, kendisi e, native ARM mimarili M işlemcili Mac Studio, Mac Mini'ye geçmek istiyor. Bir soru daha soracağım. Evde hangi ekran kartını kullanıyorsun?
Evde artık son yıllarda iki bin altmış Super kullanıyorum. Bundan önceki iki kartım da şeydi, A M D'ydi. Ama artık son birkaç yıldır hep Nvidia kullanıyorum.
Neden Nvidia?
E, stabilite.
Stabilite.
Stabilite. Çünkü evde de çalışmak zorunda kalıyoruz zaman zaman. E, stabilite her şey.
Nvidia'nın hanesine sanırım iki yazabiliriz arkadaşlar. Ofis turumuza devam edelim. Sayın bezmenler, açar mısınız efendim? <laughs> Evet. Sevgili Büşra Alçınar var. Büşra Hanım, milyon dolarlık soruyu sormak istiyorum. A M D mi, Nvidia mı?
<laughs> Nvidia tabii ki.
Neden Nvidia?
Çünkü Ray Tracing, D L S S.
Ray Tracing ve D L S S dolayısıyla Büşra Hanım'ın tercihi Nvidia. Peki evde Nvidia mı A M D mi kullanıyorsunuz? Zaten ben dizüstü bilgisayar kullandığınızı tahmin ediyorum ama yine de soruya cevap alayım.
Nvidia.
Nvidia.
Aynen.
İş yerinde de evde de zaten laptop kullanılan dolayı getir götür yapıyor. O yüzden tercihi Nvidia. Nvidia'nın hanesine bir tane daha yazabiliriz sanırım.
Burada konsollarla haşır neşir olan bir adam var. Onun görüşünü hepiniz merak ediyorsunuz diye düşünüyorum. Emin Bey, öncelikle kolay gelsin efendim. Hemen sorumu iletmek istiyorum. A M D mi, Nvidia mı?
PlayStation <laughs>
PlayStation five.
Yok.
PlayStation beşte A M D işlemci oldu <laughs> ve A M D'ciyim.
Konsollarda öyle aslında. Nintendo Switch dışında hepsinde A M D teknolojileri kullanılıyor ama iş P C'de oyunculuk denince zaten dört bin yetmiş Ti kullanıyorum evdeki makinemde de ve herhangi bir şekilde A M D ekran kartı da düşünmedim. Bundan sonra da düşünmüyorum. Çünkü mesela Baldur's Gate üç çıktı. Ben deli gibi oynuyorum biliyorsun. Çıktıktan bir gün sonra Nvidia'dan özel sürücü geldi ve F P S'im daha da arttı. E D L S S üçü var bunun. Bilmem nesi var. Hani tamamen bir kullanıcı olarak yararlanabileceğim teknolojiler ve ileriye dönük olarak yeni ekran kartı alamasam bile D L S S'le mesela idare ederim. Şu anda çok açmaya ihtiyaç duymuyorum çoğu oyunda. Ama ileride idare ederim mesela. O ekran kartı beni mesela üç sene götüreceğini belki dört sene beş sene götürebilir. Ama A M D'de ben hatırlıyorum dok-, altmış dokuz elliyi almıştım zamanında bu Battlefield üç Skyrim çıkacağı zaman. Yani ben üç sene kullandım o kartı. üç kere mi ne driver geldi <laughs> galiba, öyle bir şey olması lazım. Ya driver olayı çok önemli ya. Kurduğun teknolojiler eyvallah çok güzel. Her şey çok iyi olabilir ama Nvidia özellikle yapay zeka tarafında ve sürücü tarafında, yazılım tarafında çok iyi işler başarıyor. O yüzden de sürekli Nvidia tercih etmeyi tavsiye ederim. Ben kendi açımdan.
Yani A M D'nin sürücü güncelleme sıklığı o kadar kötü değildi ama evet, Nvidia'ya göre sürücü güncelleme sıklığının biraz daha düşük olduğunu söyleyebiliriz. Bir soru daha sormak istiyorum. Ofiste hangi ekran kartını kullanıyorsun?
Bilmiyorum.
<laughs> Bakalım hemen kasanın içerisine. GeForce R T X yazmakta, sanırım üç bin altmış kullanılmakta. Hemen bakıyoruz. İş yerindeki bilgisayarında da R T X üç bin seksen Nvidia'nın hanesine bir art daha yazabiliriz ve devam edelim. Sevgili Berkan var burada. Şimdi Berkan, A M D mi Nvidia mı?
Tabii ki Nvidia.
Neden Nvidia?
Çünkü şu anda e, grafik kartı tarafında Nvidia çok daha önde A M D'nin ve teknolojileri olsun, işte grafik kartı model çeşitliliği anlamında olsun, Nvidia daha fazla şey sunuyor şu an kullanıcılara. Ben de zaten burada şu anda R T X dört bin yetmiş Ti kullanıyorum. Ee, o yüzden ben değil o konuşsun. <laughs>
Evde hangi markayı tercih ediyorsunuz G P U üreticisi olarak?
Yine Nvidia kullanıyorum. Ee, üç bin altmış Ti var şu anda bende ee, ve çok uzun süredir Nvidia kullanıyorum. Tabii ki bir dönem e, A M D kullandığımız dönemler de oldu. E, ancak Nvidia yani hatırı sayılır bir süredir bu işin lideri konumunda şu anda. E, dolayısıyla da çok fazla açıkçası değiştirmeyi düşünmedim. Nvidia dışında e, tekrardan A M D'ye dönmeyi pek düşünmedim. Bu şekilde muhtemelen bir süre daha devam edecek.
Bilgiler için teşekkürler efendim. Devam edebiliriz bence. Stajyerimiz var burada. Mithat. Mithat'a soracağım. Mithat, A M D mi Nvidia mı?
Kesinlikle Nvidia.
Neden Nvidia?
Ya ben bir aynı zamanda bilgisayar mühendisliği öğrencisi olarak kullandığım mühendislik uygulamaların hiçbirinde A M D'nin desteği neredeyse yok. Hepsi Nvidia destekli ve CUDA çekirdeğini kullanıyor. Zaten stabiliteyi artık söylemeye gerek olduğunu düşünmüyorum yani.
Mithat, kamera arkasında Intel diyeceğini söylemiştin. Neden kararını değiştirdin?
Sürücü sorunları. <laughs>
<laughs> Evet, Intel'in ekran kartı piyasasına girmiş olmasına rağmen sürücü sorunları halen daha devam ediyor. Bu bağlamda Intel'e açıkçası sorulara katmadık. A M D ve Nvidia'yı kattık. A M D ve Nvidia'da da Nvidia'nın hanesine Mithat'tan bir tane daha yazabiliriz arkadaşlar. Şimdi isterseniz şöyle yapalım. Kameraman arkadaşıma da bir soralım. A M D mi Nvidia mı diye bir kamerayı değiştirelim. Evet, deminden beri kamerayı taşıyan arkadaşım Alperen'e soracağım. Alperen, A M D mi Nvidia mı?
Nvidia.
Neden Nvidia Alperen?
Çünkü CUDA. Tamamen bu yani.
CUDA dedi. Yani özellikle video işleme konusunda ki şu anda görmüş olduğunuz üzere ekranda bir video işlenmekte. CUDA'nın avantajından dolayı Alperen'in tercihi Nvidia. Peki şunu sormak istiyorum. Ofiste ne kullanıyorsun, evde ne kullanıyorsun?
Ofiste dört bin seksen kullanıyorum. Evde de iki bin yetmiş Super kullanıyorum. Gayet yetiyor bana.
Yani hem ofiste hem evde Alperen'in tercihi Nvidia. Nvidia'ya bir puan daha yazabiliriz arkadaşlar. Evet, koca ofisten A M D'ye bir tane puan bile çıkmadı arkadaşlar. Biz de insanların neden Nvidia tercih ettiğine dair bir tane liste yaptık. Şimdi isterseniz masa başına geçelim ve adım adım o listede neden Nvidia tercih edildiğine birlikte bakalım. Öncelikle merak edenler olacaktır. Onlar için cevaplama gereği duyuyorum arkadaşlar. Ben de ofisteki bilgisayarımda G T X bin seksen ekran kartı kullanıyorum. Evde de zaten birçoğunuzun bildiği üzere R T X iki bin yetmiş Super modelini kullanıyorum. Halen daha onu değiştirmedim ve fazlasıyla bana yetiyor. Şimdi peki insanlar neden Nvidia tercih ediyor? Adım adım bunlara bakalım isterseniz. Ben bir liste oluşturdum. Listeden sıra sıra gidelim. Listenin başında Game Ready sürücüler yer alıyor. Az önce zaten röportaj esnasında Emin'in de söylediği konulardan bir tanesiydi. Oyun piyasaya çıkıyor. Oyun çıktıktan hemen sonra, hatta bazen oyun çıktığı gün Nvidia oyunla uyumlu sürücüleri piyasaya sürüyor ve bu sayede genelde sıkıntı yaşamadan oyunla birlikte ekran kartınızı kullanabiliyorsunuz. Bu artılardan bir tanesi. İkinci bir nokta sürücülerin stabil olması. Bunu sadece sözde değil istatistiksel olarak da görüyoruz. W H Q L dediğimiz bir tane sertifika programı var Microsoft'un ve Nvidia'nın W H Q L sertifikalı sürücü sayısı daha fazla. Tabii ki bu her W H Q L sertifikalı sürücü stabil olacak anlamına gelmiyor ama yıl boyunca Nvidia'nın daha stabil sürücü çıkardığını açık ve net bir biçimde söyleyebiliriz. Bir sıkıntı olursa da genelde hotfix sürücüsü çıkıyor ve o sorunlar da kısa sürede gideriliyor. İkinci nokta stüdyo sürücüleri. Nvidia'nın daha çok içerik oluşturucular için piyasaya sürdüğü sürücüler. Bu sürücülerle beraber otuz bit renk desteği geliyor ve aynı zamanda bu sürücüler daha çok içerik oluşturma uygulamaları için optimize edilmiş durumda. Bu da artılardan bir tanesi.
Yine devam ettiğimiz zaman GeForce Experience içerisinden sürücü güncelleme özelliğinden bahsedebiliriz. Ben sürücüleri aktif olarak GeForce Experience içerisinden güncelliyorum ve genel olarak sorunsuz bir güncelleme deneyimi sunduğunu söyleyebilirim. Yine GeForce Experience içerisinden dahi temiz kurulum seçeneğini seçerek güncelleme yapabiliyoruz. Ha burada eksi ne olabilir diye soracak olursanız GeForce Experience'ı kullanmak için Nvidia sizden bir kullanıcı adı ve şifre istiyor. Yani kayıt olmadan GeForce Experience'ı kullanamıyorsunuz. Kayıt olmadan sürücü güncelleyebiliyor musunuz? Her zaman Nvidia'nın sitesine girip güncel sürücüyü indirebiliyorsunuz. Ama GeForce Experience burada gerçekten büyük bir kolaylık sağlıyor. Yine ofis ahalisinin Nvidia tercih etmesindeki sebeplerden bir tanesi D L S S desteğiydi ki şu anda Nvidia ekran kartlarındaki en büyük avantajlardan bir tanesi hem D L S S iki hem de D L S S üç. Yapay zeka destekli ölçeklendirme teknolojisi D L S S iki ve yine yapay zeka destekli kare oluşturma teknolojisi D L S S üç Nvidia için en büyük avantajlardan bir tanesi. D L S S en başlarda sadece oyunlardaki performansı artırıyordu ama bugün artık bazı oyunlarda görüntü kalitesini iyileştirdiğini bile söyleyebiliriz. Bu bağlamda D L S S iki ve D L S S üç Nvidia'nın en büyük artılarından bir tanesi olarak listemizde yer alıyor ve kullanıcıların da yine tercih etme sebeplerinden bir tanesi. Devam ettiğimiz zaman daha iyi Ray Tracing performansı var. Tabii ki kullanıcılar oyunlarda ne kadar Ray Tracing'i açıyor tartışılabilir ama Nvidia'nın paylaştığı rakamlara göre özellikle üst seviye ekran kartı kullanan kullanıcılar Ray Tracing'i devreye alıyor ve en iyi görüntü kalitesini istiyorlar. Bu bağlamda bunu da bir avantaj olarak listeleyebiliriz. Yine Shadow Play ile sorunsuz kayıt bence en önemli özelliklerden bir tanesi. Biz testlerde hem A M D'nin oyun içi video kaydetme özelliğini hem de Nvidia'nın oyun içi video kaydetme özelliğini sık sık kullanıyoruz ve burada Shadowplay'in açık ara en stabil ve en kullanışlı özelliklerden bir tanesi olduğunu söyleyebilirim. Sadece GeForce Experience içerisinden kullanmak zorunda değilsiniz. İsterseniz Nvidia ekran kartının video yakalama özelliğini O B S altından kullanın, isterseniz üçüncü parti bir uygulamadan kullanın. Daha stabil bir deneyim elde ettiğinizi söyleyebiliriz. Burada daha da derine indiğimizde Nvidia'nın biraz daha kaliteli bir A V bir kodlama sunduğunu söyleyebiliriz. Şimdi A V bir kodlama zaten bir iyileştirme sunuyor. Hem A M D'nin hem Intel'in hem de Nvidia'nın son nesil kartları A V bir kodlamayı destekliyor. Fakat burada Nvidia'nın daha kaliteli A V bir kodlama yaptığını söyleyebiliriz ki bununla ilgili Technopat'ta da bir tane haberimiz yayınlandı. CUDA desteği de Nvidia tercih edilmesindeki en önemli sebeplerden bir tanesi. Ben çok eski zamanlardan beri hatırlıyorum. Adobe ilk CUDA desteği geldiğinde gerçekten inanılmaz fark olmuştu. İşlemciye göre ekran kartını kullanmak render'da devasa farklar yaratıyordu. Bugün geldiğimiz noktada bu destek daha da iyileşti ve ekran kartları sayesinde çok daha hızlı video renderlar alabiliyoruz. Bu bağlamda CUDA desteği yine Nvidia'nın bir artısı olmaya devam ediyor. Bugün artık bir başka artı da Nvidia G P U'ların yapay zekada kullanılması olarak karşımıza çıkıyor. Örneğin Stable Diffusion gibi yapay zeka destekli görüntü oluşturma araçlarını kullanacaksanız Nvidia G P U ile işlemlerinizi çok daha kolay ve hızlı bir şekilde halledebiliyorsunuz. Bu bağlamda yapay zeka aracı kullananların da Nvidia tercih ettiğini görüyoruz. Yapay zeka demişken Nvidia Broadcast'ı de listeye dahil edelim. Broadcast sayesinde dilerseniz canlı yayın yaparken, dilerseniz de konferansa veya online toplantıya katılırken epey bir avantaj elde edebiliyorsunuz. Örneğin bunlar arasında gürültü ve parazit engelleme özelliği var. Yine sanal arka planlar seçebiliyorsunuz ya da arka planı yeşil perde olmadan siyahlaştırabiliyorsunuz, ortadan kaldırabiliyorsunuz. Yine buna ek olarak göz teması gibi farklı özellikler var ve son olarak düşük ışıklı bir ortamdan yayın yapıyorsanız videodaki gürültüyü de giderebiliyorsunuz Broadcast sayesinde. Evet, sonuç olarak isterseniz oyun oynuyor olun, isterseniz yapay zeka uygulaması geliştiriyor olun, isterseniz de video editleyin. Nvidia ekran kartı tercih etmek için kullanıcıların epey bir sebebi mevcut ki zaten sorduğumuzda buna uygun cevaplar aldık arkadaşlar. Sonuç olarak baktığımızda Nvidia kullanıcılara sadece bir grafik işlemci sağlamakla kalmıyor. Ek özelliklerle, katma değerlerle bunu çok daha fazla besleyebiliyor ve kullanıcılara epey bir zenginlik, epey bir özellik sunabiliyor. İşte bu yüzden de kullanıcıların tercihinin Nvidia olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Evet, bugün sizlerle birlikte Technopat ofisinde hangi ekran kartlarının tercih edildiğine ve bunun tercih edilme sebeplerine bakmaya çalıştık. Bir başka videoda görüşmek üzere. Ben Recep Baltaş. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.